Kardeş, nereye?
Ne nereye? Bana ağzını yüzünü. Hamama geldik, sana mı soracağız?
Giremezsiniz. İçeride yer yok.
Rezervasyon mu yaptırmamız lazım?
Bak her önüne geleni buraya almıyoruz, tamam mı? Hadi zorluk çıkarmayın, yürüyün gidin hadi.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Fatih Şekercizadeyim ben. Böyle ezik durduğuma bakma boynum. Çok pis dalarım kafa.
İstersen buğra Gülsoy ol. Ne fark eder? Ha yine de giremezsiniz.
Burak Gülsoy kim? Kim lan o?
Lan ne demek giremezsin? Nasıl almıyorsun içeri? Çekil şuradan.
Bana bak kardeşim. Ben buraya girerim. Ama sana son bir şans tanıyorum. Çekil ayağımın altından.
Lan arıza çıkartıp benim sinirlerimi bozmayın. Anlamıyor musunuz? Bak kapalı, kapatıldı. İçeride özel misafir var. Oo Kadir, Haydar abimiz mi geliyor?
Sana ne lan Haydar abinden? İster gelir ister gelmez. Sen kim oluyorsun ki soruyorsun?
Yok Kadir, estağfurullah. Yani gelecekse biz layığıyla karşılayalım diye şey ettim. Kusura bakma. Kusur ettiysem affola.
Ettin ettin. Bayağı kusur ettin. Siz Darbeli Haydar'ın misafirlerini nasıl almazsınız lan içeri ha? Sıktırtmayın kafanıza da alın çabuk.
Fatih Bey, buyurun, buyurun, buyurun.
Ne oldu lan? Buyurun buyurun yumuşadın. Kadir sen bekle.
Eyvallah.
Görelim bakalım şu özel misafiriniz.
Kadir, söylemediler, söyleselerdi ben almaz mıydım? Bilmiyordum. Kusuruma bakma.
Ben kusura bakmam bilirsin. Sıkar geçerim.
Hangisi? Bana bak Ertan, bana yalan söylüyorsan çok pis dalarım sana.
La ne yalan söyleyeceğim sana be? Zeynep'in hayatı söz konusu burada.
Sus!
Ne bileyim ben hangisi? Bak işte bunlardan biridir.
Hanginiz Kızıl Osman?
Hanginiz?
Kızıl Osman hanginiz?
Hanginiz?
Peki.
Nere?
Şimdi söyleyin bakalım. Hanginiz Kızıl Osman? Kızıl Osman hanginiz diyorum?
Kızıl Osman nerede?
Sağ ol.
Fatih.
Bak bak bak. Kamufle olmuş bir de bu kalemun. Merhaba Kızıl Osman.
Ne oluyor lan? Kimsiniz siz?
Anlatacağım ben sana. Giyin gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Darbeliye. Yürü. Tipi. Kes.
Gel gel. Gel.
Karım nerede?
Ben ne bileyim lan senin karın nerede? Ben kendi karımın yerini bile bilmiyorum.
Benimle oyun oynama Kızıl Osman. Zeynep'i kaçırdığını biliyorum. Zeynep nerede?
Zeynep diye birini tanımıyorum.
Ama Vahit diye birini tanıyorsun, değil mi?
Adını hiç duymadım.
Konuşsana yalancı köpek. Doğruyu söylesene.
Bana bak koçum. Buradan kurtulunca sana ne yapacağımı tahmin bile edemezsin.
Efendim Meryem Hanım. Küçük bir işim var da bitsin ben arayayım sizi.
<laughs> Ne o? Elinizden patladım. Benden tek kelime alamayacaksın oğlum.
Sana insanca son soruş. Vahit nerede?
Sana şu kadarını söyleyeyim kardeş. Biz bu alemde her şeyi sattık. Ottur, çöptür, arsadır, tarladır, villadır vesaire. Ama asla adam satmadık.
Kadın kaçırana ben adam demem, erkek de demem.
Orası beni bağlamaz. İş iştir.
Hmm, Fatih bir şey diyeceğim. Bu adam bence konuşmayacak.
Vallahi çok zekisin. Bu kırmızı kafa ötecek. Hem de bülbül gibi ötecek. Sırıt sırıt. Hep beraber sırıtacağız.
Fatih.
Nereye? Yürü. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.